Öncelikle herkese günaydın. Ben Ahmet Eskili. Şimdi ise e, hileci bir arkadaşımızın videosunu göstereceğim. Bu arada saat sıfır beş elli iki, sabahın körü. Caner Erkol Filistin arkadaşımızın bu kadar beğenisi var. Şimdi şu anda online ve altı dakika önce bir şey paylaşmış, on yedi kişi beğenmiş. Ve yirmi üç dakika önce, mesela bir saat önce bir durum paylaşmış, otuz yedi dakika önce yetmiş dokuz kişi beğenmiş. Giriyoruz. Tek tek hepsine bakıyoruz şimdi. Bunlar Caner Erkol'un duvarını, yanıtını beğenen arkadaşlar. Hepsini açmama gerek yok. Zaten yanıtlardan belli oluyor. Hepsi yüz altında yanıtlar. Görüyorsunuz. Yani nereden baksan içlerinde bir on tane gerçek hesap var diyelim. Bir on tane gerçek hesap var diyelim. Yanıtların hepsi öyle. Mesela başka bir yanıtına bakıyoruz. O yirmi dakika önce otuz beş kişi beğenmiş. Bakın yine aynı. otuz beşi de. Bakın. Başka da yok. Şimdi profiline giriyoruz. Yunus Emre. on altı yanıtı var. Biz bir ay önce yanıt paylaşmış en son. Ve şöyle resimler var. Yaklaşık bir ay önce kurulmuş hesap. Kapatıyorum bunu. Mehmet Emirhan'a geçiyoruz. En son dokuz gün önce yanıt verilmiş. Şöyle yanıt.